Herkese merhaba, Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır patatesli börek tarifini hazırladım. Hemen çıtırtısını sizlere dinletmek istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi çıtır çıtır bir tarif, sizleri bekletmeden hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Önemli detayları var, detayları kaçırmamak için sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Uygun bir yoğurma kabına iki su bardağı su, bir çay kaşığı maya ve bir tatlı kaşığı tuz alacağım. İlk etapta su ve mayayı karıştırıyorum. Sonrasında üzerine un ilavesi yapıyorum. Unun ilk etapta yarısını ilave ettikten sonra üzerine tuzu ekliyorum. Daha sonra spatula ile karıştırıyorum. Spatula tutana kadar karıştırma işlemine devam edelim. Toplamda beş su bardağı un kullandığım unun kalite ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Eksik ya da fazla un ilavesi yapabiliriz. Bu yüzden unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğurma işlemine devam edelim. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olabilmek için zil sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Spatula içerisinden çıkarıyorum. Elimle yoğurma işlemine başlıyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Hamuru yoğurma kabında toparlanıncaya kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Sonrasında masanın üzerinde özleştireceğim. Bu arada beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Hamuru gördüğünüz gibi yoğurma kabında toparladım. Masanın üzerine bir miktar un alıyorum ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Sonrasında bezeler haline getireceğim. Oldukça pratik bir tarif. Hamurun mayalanmasını beklemeden direkt olarak açma işlemine başlayacağım. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Tekrardan bir top haline getiriyorum ve bezelere ayırıyorum. Toplamda dört eşit bezeye ayıracağım. Bezeleri ayırdıktan sonra undan biraz yardım alarak bezeleri bir yuvarlak haline getiriyorum. İç kısımlarını içe doğru katlayarak yuvarlak formunu veriyorum. Daha sonra elimde yuvarlıyorum. Bezeler ne kadar pürüzsüz olursa açma işleminde kolaylık ve güzellik sağlayacaktır. Bezelerin tamamını hazırladıktan sonra hemen tabağın içerisine alıyorum. Tabağa aldıktan sonra bir tanesini masanın üzerinde bırakıp açma işlemine başlayacağım. Daha kolay açabilmek için bezeleri on ya da on beş dakika dinlendirirseniz çok daha güzel açılacaktır.
Bezenin bir tanesini aldım. Elimle hafiften düzleştiriyorum. Sonrasında üzerine bol miktarda un alarak açma işlemine başlayacağım. Ben oklava yardımıyla açıyorum. İsterseniz merdane yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Oklavayı ileri geri hareket ettirerek bezenin açılmasını sağlıyorum. Sonrasında oklavaya dolama işlemi yapacağım. Bu işlem bezenin daha çabuk büyümesini sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde yeteri kadar büyüttüm. Hemen oklavaya dolama işlemi yapıyorum. Bu şekilde çok daha rahat büyüyecektir. Belirli kısımlarını çok fazla uzun olduğu için kestim. dört adet bezenin tamamını aynı şekilde açma işlemi yapalım. Hemen sizlere de bir tanesini daha sonunu göstermek istiyorum. Bezelerin tamamını açtıktan sonra yağlama işlemine başlıyorum. Ben yüz elli gram kadar tereyağı kullandım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yağdan her yerine bol miktarda döktükten sonra fırça yardımıyla eşit bir şekilde dağıtıyorum. Yağın her yerine gelmesine özen gösterelim. Aksi halde istediğimiz gibi çıtır çıtır olmayabilir. Yağı her yerine sürdükten sonra diğer bezeyi üzerine kapatacağım. dört adet bezenin tamamını aynı yöntemle hazırlayalım. İkinci bezeyi üzerine kapattım ve tekrardan bol miktarda yağlıyorum. Tamamını yağladıktan sonra yine üçüncü bezeyi de üzerine kapatıyorum. Bu işlemi tekrar ettirerek devam edelim. Elimden geldiği kadar püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. Bu arada dördüncü bezeyi de üzerine kapattım. Kenarlarını eşleştirdikten sonra kalan yağın tamamını üzerine döküyorum. Dördüncü bezeyi de yağladıktan sonra katlama işlemine başlıyorum. Hafiften kare formunu veriyorum her yerinin eşit olabilmesi için. Kare formunu verdikten sonra katlama işlemine başlıyorum. Bezeyi içeri bu şekilde kıvırarak yuvarlak hale getirelim. Bu arada sayfamda birçok börek tarifi mevcut. Onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Hepsi birbirinden lezzetli ve güzel tarifler. Hazırladığım hamuru sıkı bir şekilde sardıktan sonra bir gül formunu veriyorum. Buzdolabında dinlendirmeye bırakıyorum. Tabağın içerisine alacağım ve üzerini poşet yardımıyla kapatıyorum. Yaklaşık yirmi dakika dinlendirmek yeterli olacaktır. Hamur dinlenirken iç malzemesini hazırlıyorum. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağı tavaya aldım. Üzerine bir adet kuru soğan doğradım. Soğanı pembeleşinceye kadar kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı dolusu salça ilave ediyorum.
Salçayı da güzel bir şekilde kavurduktan sonra hemen üzerine patates ilave edeceğim. Salçayı kavurmak çok önemli, çok daha lezzetli olacaktır. Toplamda üç adet patates kullandım. Miktarı fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Patatesleri haşlayıp çatal yardımıyla ezdikten sonra üzerine tuz ve pul biber ilavesi yapıyorum. Yakıştırdığınız bütün baharatları kullanabilirsiniz. Patates yerine başka iç harçları da kullanabilirsiniz. Patatesi de güzel bir şekilde özleşene kadar karıştırdıktan sonra hemen ocaktan alıyorum. Sizler de benim gibi patatesli bir iç harç yapıyorsanız mutlaka tavadan direkt boşaltmanızı tavsiye ediyorum. Aksi halde sıcaklığı geçmeyecektir ve terleme yapacaktır. Hemen geniş bir borcamın içerisine döküyorum ve soğumaya bırakıyorum. İç harcın mutlaka soğuk olmasına özen gösterelim. Hazırlamış olduğum hamuru dolaptan çıkardım. Hemen kesme işlemine başlıyorum. Yaklaşık dört parmak kalınlığında kesiyorum. Yine büyüklüğünü küçüklüğünü tamamıyla göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tamamına kesme işlemi yaptıktan sonra hemen şekil verme işlemine başlıyorum. Hamuru dört parmak kalınlığında kestikten sonra uzun bir şekilde elime alıyorum ve üzerine bastırıyorum. Videoda gördüğünüz gibi hazırladıktan sonra hemen açma işlemine tekrardan başlayacağım. Hazırlamış olduğum bezeleri küçük bir merdane yardımıyla açıyorum. Tatlı tabağı boyutunda açtıktan sonra bir kenarını keseceğim. Bu büyüklük benim için yeterli. Hemen kenarına bir çizik attıktan sonra patatesi iç harçtan bir ucuna koyuyorum. Kenarını içe doğru kıvırarak bir huni formunu veriyorum. Oldukça basit bir tarif. Bu tarifle çıtır çıtır börekler elde edebilirsiniz. Uç kısmını içerisinden çıkmaması için kapattıktan sonra tekrardan üzerine bastırıyorum. Bir yuvarlak formunu veriyorum. Sizler için birkaç tane daha yakından göstermek istiyorum. Hemen bir adet bezeyi aldım. Altına ve üzerine bir miktar un serptim yapışmaması için. Küçük merdane yardımı ile her yerine eşit bir şekilde açıyorum. Yeteri kadar açtıktan sonra kenarına bir çizik atıyorum ve iç malzemeden uç kısmına doğru koyuyorum. Daha sonra yuvarlama işlemine başlıyorum. Oldukça kolay ve pratik bir tarif. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Alt kısmını birleştirdikten sonra hemen üzerine elimle bastırıyorum. Bezelerin tamamını aynı yöntemle hazırlayalım. Ben bezelerin tamamını hazırladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Fırın tepsisine yerleştirdikten sonra üzerine bir adet yumurta sarısı sürüyorum. Sonrasında önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında altı ve üzeri kızarana kadar pişirelim. Ben yaklaşık otuz dakikada pişirdim. Fırınlar değişiklik gösterebilir. Kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Ben artık böreklerimi pişirdim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Altı da üstü de çok güzel oldu.
Hemen dokusunu, çıtırlığını sizlere göstermek istiyorum. Kat kat, tel tel ayrılan nefis bir tarif oldu. Şimdi sizlere sesini dinletmek istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi harika bir tarif oldu. Çıtır çıtır, pul pul dökülen nefis bir tarif. Hemen sizler için aklınızda hiçbir soru işareti kalmaması için tekrardan bir tane daha göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir tarif oldu diyebilirim. Her yeri çıtır çıtır, içerisinde hiçbir şekilde hamurlanma olmadı. Tel tel ayrılan muhteşem bir tarif oldu. Bugünlük de bir tarifim daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.